Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom tamamen Türkiye'de de çok merak edilen, genelde Türkiye'de insanların, çoğu insanın çok merak ettiği araba fiyatları ile ilgili yapacağım. Her ay bir tane marka ile ilgili yapmak istiyordum. Bugün de Dodge'la ve Jeep'le ilgili yapmak istedim. İkisi çünkü birleşik olduğu için daha fazla araba imkanı olur diye göstermek istedim. Sıfır arabalar var, ikinci el arabalar var. Bugün yapacağım da Bugün yapacağımı e, ilk defa yapıyorum ben de. Hani bu bölgede olduğu için. Araba ile ilgili yapmak istedim. Bakalım bütün fiyatları göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Genelde fiyatlar camda yazıyor. Fiyatlara göre de siz de karşılaştırma yaparsınız. Hem de içinizdeki merakı gidermiş olursunuz. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın lütfen. İlk olarak Dodge'un e, Jeep'i ile başlamak istedim. Dodge'un Durango modeli, G T modeli şu anda baktığımız. Base olarak da otuz beş bin dolara geliyor. Artı yüzde sekiz bir tax'i var. Bütün özellikleriyle beraber de elli bir bin dolar yedi yüz yirmi beşe geliyor. Tabi yüzde sekiz tax'i var. Bütün e, safety özellikleri, işte güvenlik özelliklerini de buradan dikkatlice bakabilirsiniz. beş yıllıkta e, altmış bin mile'a kadar da şeyi var. E, garantisi var. Bu ilk modelimiz. Bakabilirsiniz de şöyle jantları da güzel bayağı. Şöyle göstereyim. Yani bu arabayı yaklaşık elli bin dolara sıfırını alabilirsiniz. Gayet güzel bir araba. İkinci olarak da burada bir Jeep'in Latitude modeli var. Hatta burada ikisi de aynı araba olduğu için fiyatını buradan gösterebilirim. Bu yirmi üç bin dolar yedi yüz seksene geliyor. Ama en full paketi de yirmi dokuz bin dolara geliyor. Bunun da altmış bin ile kadar ya da beş yıla kadar garantisi var. Bu da Jeep'in modeli. Şöyle göstereyim. Bu da gayet güzel bir araba ama genelde daha ufak, daha boş bir modeli bu. yirmi üç bin dolara alabileceğiniz bir araba. Türkiye'de de çok olan bir arabayı göstereyim. Bu da Jeep Cherokee'ler. Çok güzel bir araba. Beyaz modeli benim en sevdiğim. Görebilirsiniz. Bu da sport modeli oluyor. Hatta fiyatını da şöyle göstereyim. İçini de göstereyim. İçi de bayağı güzel. Fiyatı yirmi sekiz bin altı yüz yirmi beş dolar. Ama bu modeli otuz bir bin üç yüz on beşe geliyor. Görebiliyorsunuz. Hepsinde zaten yıllık garantisi var. altmış bin mile kadar ya da beş yıla kadar. Bu da beyaz modeli. Bayağı güzel. Yanında hatta siyah da var. Bakın görüyorsanız. Bir sürü Jeep modeli bu bölgede mevcut. Burada da Jeep'in en popüler olanlarından biri var. Burada en çok trafikte gördüğüm. Bakın görebilirsiniz. Bu da bu full modeli.
Çok hoş bir araba. Zaten yan yana hepsi. Yine bir tanesini seçeceğim. Hatta fiyatını sizin için bakacağım. Bunun en boşu kırk iki bin dolar, en fullü de altmış bin dolara geliyormuş. Bunlar da bir galonla on dokuz mil gidebiliyor. Yakıt olarak bayağı düşük. Çünkü Amerika'da nereden nereye giderseniz inanın çok uzak. Yani haftada belki iki kez depo değiştirmeniz gerekebilir. Arkadan da göstereyim. Çok güzel bir model. Hepsi yan yana aynı zaten. Farklı renkleri görmek isterseniz grisi var. Beyazı var. Burada da çoğu insanın favorisi arazi araçları var. Mohave modelleri var. Yan yana Rubicon'lar da var. Bu gri modeli. Ben en çok gri seviyorum bu araçlarda. Bu da siyahları. İşte bazıları daha full özellikleri var. Bazıları daha boş. Size hatta griyi göstereyim. Çünkü üzerinde fiyatı var. En fullü de bu şansımıza. Mohave modelinin. Yaklaşık kırk üç bin dolara alınabiliyor sıfırı. Ama bu şu an baktığımız araç boş modeli altmış üç bin dolar. Şu an baktığımızın ve bir galonla, e, on dokuz mil gidebiliyor. Çok güzel bir araç. Hep içimde olan bir araç. Yani hep içimde olan, almak istediğim bir araba. Çok güzel. Bütün yan yana modellerini de göstereyim. Mohave ile Rubicon'un açıkçası çok farkını bilmiyorum. Rubicon güzel ama bayağı arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Sadece çok kullanışlı bir araba değil. Bir de, e, bu arabalar uzun sürede çok masraf yapabiliyormuş. Masraflı bir araç olduğunu söylüyorlar. Hepsi sıfır. Buradaki gösterdiğim arabaların ikinci eli yok. Şu an baktıklarınızda. Yani böyle etrafı da yürürken göstereyim. Böyle diğer daha binek araçları da var. Yani ortalama yirmi beş bin dolarla Dodge'da altmış bin dolara kadar en fullünü alabilirsiniz. Burası da benim en favori bölgem. Ben de Dodge kullanıyorum Challenger. Bu, e, iki bin yirmi bir modeli sıfırını yirmi sekiz bin dolara en boşunu alabiliyorsunuz. En fullü de otuz sekiz bin dolara kadar alınabiliyor ama hepsinde tabi vergisi var. Vergiler de yüzde sekiz. Bu da kırmızı modeli. Yanında da grisi var. Bu grisi daha full. Black Top bunun modeli de. Bakın bu da yirmi sekiz bin dolarla otuz beş bin dolar arası değişiyor. Çok güzel bir araba. En favori arabam Dodge'daki. Yan yana göstereyim hatta. Ya bunların fiyatları da yaklaşık yirmi sekiz bin dolardan başlıyor. otuz beş bin, kırk bin dolara kadar gidiyor S X T olanlar. Tabii diğer daha yüksek. Bunların hepsi üç altı motor. üç altı motor olanlar bu fiyattan. Arkadan da şöyle rahatça göstereyim. Hepsini görmüş olabilirsiniz.
Bunlar benzinde bir galonla yaklaşık on sekiz falan gidiyor. Hatta bazıları yirmi üç diyor ama ben de kullanıyorum, o kadar kesinlikle gitmiyor. Bütün modellerini de görebilirsiniz. Burada da aslında ben bu, e, kendi arabamı alırken de beyazını bu Dodge Charger'lar çok beğeniyordum. Kiralamıştım çünkü. Yaklaşık bir üç ay falan kullanmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Hem çok rahat. Ondan sonra tabii Dodge Challenger daha şey hoşuma gittiği için onu aldım. Ama bunlar da çok güzel bir araba. Hem spor olarak binebiliyorsunuz hem de yani gerçekten rahatlığı hissedebiliyorsunuz. Bütün renkleri var. Hepsi iki bin yirmi model. Onu da göstereyim. Bu en fullü, otuz, en boşu otuz bir bin dolardan başlıyor. kırk iki bin dolara kadar gidiyor G T Plus'ların. Bakın hepsinin de modelini şöyle arkadan göstereyim. Görüntüsünü görmek isterseniz. Hepsi buradakilerin full paket. Boş olanı yok. Hepsinin güzel, hatta şu rengini de çok beğendim. Değişik bir renk. Siyah da bayağı güzel. Ben siyah kiralamıştım. Ama siyah Kaliforniya bölgesinde alınacak en son arabalardan biri. İnanılmaz sıcak. Yani sürekli klimayı açmanız gerekebilir sonda. Şöyle önden de göstereyim bunların hepsini. Bakın renkleri yan yana. Çok büyük bir galeriye geldim gerçekten. Bütün araçlar var. Burada da, e, Ram sevenler için göstereyim istedim. E, bunlar da hepsi sıfır. Çok güzel araçlar. Bunlar bayağı benzinde kötü. Bir galonla on yedi mil gidiyor. Ve yaklaşık Ram'in Big Horn modeli otuz dokuz bin dolardan başlıyor. elli iki bin dolara kadar gidiyor. Şöyle hepsini yandan göstereyim. Hangi rengi severseniz ona bakabilirsiniz. Fiyatları bunların biraz daha yüksek. Ama çok güzel araçlar. Bayağı güzel araç bunlar. Burada da bütün jipler var. Demin gösterdiğim Cherokee'ler. Bunların fiyatlarını da söylemiştim. Yaklaşık burada çok ikinci el araç yok. Bakıyorum hatta ikinci el araç var mı diye. Pek ikinci el araçlar yok burada. Bunlar sadece ellerindeki ikinci araçlar ama fiyatlar üzerinde yok hiçbirinin. Burada bazı ikinci el araçlar var. Bunları göstereyim arkadaşlar. iki bin on sekiz model otuz dört bin dolara satıyor. Bu da otuz altı bin dolar iki bin on sekiz model. Hepsi garantili. Bu yirmi dört bin dolar. dokuz yüz doksan beş iki bin on dokuz model. Bu da yirmi beş bin dokuz yüz doksan ikiye düşmüş. İndirime sokmuşlar.
iki bin on sekiz model. Bu da iki bin dört yüz ya yirmi dört bin dokuz yüz doksan iki dolar. iki bin on sekiz modeli. Arkada da var otuz üç bin dolara. Genelde fiyatlar burada aynı ama bunların hepsinin mili düşük. Yani hiçbiri yüksek kilometrede. Son olarak da Chrysler modeli de varmış ellerinde. Sadece çok yüksek olmasa da Chrysler modellerini de göstereyim. Bunların Türkiye'deki fiyatlarını çok bilmiyorum gerçekten. Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar da hepsi yan yana renkleri var. Bunlar, eee, gaz olarak çok iyi. Yani bir de bir galonla otuz mil gidebiliyor. kırk beş bin dolardan başlıyor. Ve bunların da garantisi var. elli dört bin dolara kadar alabiliyorsunuz. İçi de bu şekilde. Bayağı güzel bir araç. E, tarzım değil ama aileler için en iyisi. Bir arkadaşım da var çünkü. Bayağı memnun ailesiyle. Görebildiğiniz gibi bütün açılarından göstereyim arkadaşlar. Bugünkü geldiğim galeride büyüklük olarak şöyle baktığınız zaman ellerinde bayağı bir araç var. Ya ben Dodge kullanıyorum. Memnunum ama benim arabam yeni. Yani şu anda bir sorunu hissetmedim. İlerisinde ne olacağını bilmiyorum. Ama, eee, tavsiye ediyorum. Burası da Orange County'deki fiyatları. Eee, burada da bütün fiyatların vergisi yüzde sekiz ekleniyor satışta. Yani başka eyaletlerde daha ucuza alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiğince Dodge, hatta bazı Chrysler modellerini de gösterdim. Ee, Jeep modellerini göstermeye çalıştım. Bugün karar verdiğim bana yakın olduğu için de bu galeriyi incelemek istedim. Her ay bir tane, e, araba modelleriyle ilgili, hatta bazen Toyota'sı da olsun, Lamborghini de olsun, hepsine gitmeye çalışacağım. Tek tek video atacağım. Hem fiyatlarla ilgili bilgi olmuş olur. Hem de insanlar arabaları seviyor. Ben de seviyorum. Hani çok arabalara böyle aşık değilim ama öğrenmeyi seviyorum. Ne kadarı, motorlarını incelemeyi falan hoşuma gidiyor. Umarım beğenirsiniz. Bugün elimden geldiğince bütün araçları özetlemeye çalıştım. Dediğim gibi abone olmayı lütfen unutmayın. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. İyi seyirler. En kısa sürede bir dahaki videomla görüşmek üzere.